Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire oynuyorum. Ee, tek tek de oynayacağım. Bermuda her zamanki gibi. Uzun mu sürecek? altı saniye sürdü. Yani uzun sürmedi. Kısa da sürdü. Az sürdü. Arkadaşlar şöyle ıı, geleceğim. Buraya bırakacağım. Herkes zaten buraya bırakıyor. Bismillah. Lan bomba atıyorlar. Ne yapıyorsunuz birader? Artistlik mi yapıyorsun? Anam. Bismillah. Oğlum herkes kavga ediyor. Herkes kavga ediyor. Bermuda. Bir dakika, herkes niye elendi? Allah Allah. Ne ara öldünüz kardeşim? Onu da mı başardınız? Onu da mı başardınız? Aç aç. Hızlan hızlan hızlan, hadi hadi hadi. Abi yok ya, ben şuraya ineceğim. Yok abi, ben şuraya, şuraya ineyim. Abi ne oluyor? Tamam. Da abi. Oh be. Ha bu ne? Oy. Abi bu çok zor bulunur. Abi ben bunu gereksiz yere harcamayayım. Gel. Gel lan buraya. Arkadaşlar siz görebiliyor musunuz şu an? Ha, bak gördüm. Vurdular. Anam.
Abi. Bakın beni bu adam öldürdü. Nasıl öldüm abi ben? Ya yirminci oldum ya. yirminci, yirminci lan yirminci, yirminci, yirminci oldum ya. yirminci, yirminci ne demek kardeşim? yirminci ne demek? Ne oldu lan? Abi dereceli maç yapmak istiyorum. Canım istedi. Tamam. Bak ben bu dereceli maçı hiç oynamadım. Yeminle bak. Hiç oynamadım, merak ediyorum. Sana vuracağım kardeşim. Lan sen neden öyle giyindin? Ona herkes bir yere kaçıyor lan. Gel lan vurayım sana. Oh oh yarasın yarasın. Kendine gelirsin biraz. Hayırdır brother? Arkadaşlar bu arada adam adam va va Üf, adımı bilmiyorum da. Hadi kardeşim hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi sen çekil. Kardeşim tamam anladık. Ya tamam, ateş etmek en büyük stratejidir. Tamam. <laughs> Abi. Oh be. Ne atladınız kardeşim? Ana takımlı. Abi dereceli maçta ne oluyor? Allah Allah. Şuraya inmek istiyorum. Şuraya inmek istiyorum. Ne olur buraya in. Ne olur. Hadi. Arkadaşlar daha çok savaş oyununun gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp abone olup yorumlara istiyorum yazarsanız başka gelebilir. Duruma göre bakacağım. Alayım ne olur ne olmaz. Kay işte kardeşim. Abi sağlık kitleri, bir sürü sağlık kiti var. Ne olur ne olmaz alacağım.
Abi bakar mısınız sırtımdakine? Allah'ım ya. Aa bomba. Vallahi billahi bombam var. Daha önce hiç bombam olmadı. Daha önce hiç bombam olmadı. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında. Onlar sorarlarsa susacağım. Abi ben bu şarkıyı hiç iyi söyleyemiyorum ya. Arkadaşlar bu şarkıyı sev e, bu şarkıyı seviyorsanız yorumlara seviyorum yazar mısınız? Hepinizin yorumlarına kalp bırakacağım. Tabi dereceli de şey mi yaklaşmıyor? Yo yaklaşıyor, anlamadım. Ay mantar var. Mantar mı o? Vallahi billahi mantar var. Vallahi billahi mantar. Bir dakika. Size göstereyim. Hiç renkle uğraşamayacağım. Bakın. Ve o mantarı ben yiyeceğim. Ya yo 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 yo. Tamam yedim. Arkadaşlar geri gidelim şimdi. Adam yok. Ya ne kadar uzunmuş kardeşim ya. İki dakikada gider. Ben olsam iki dakikada giderdim. Ha bir dakika, ben iki tane aynı tüfekten mi var? Oy. Al kardeşim, ne buluyorsan al. Al al al. Ne buluyorsan al. Ne buluyorsan al. Oo sniper. Yarasın yarasın. Abi Azrail şey var. Tırmığı var. Tırmık mı ne? Azrail. Azrail göz kırpsa. Kucağımıza kucak atsa. Abi ilerle ilerle ilerle. Lan. Abi. Beni nereden attı? Oraya. Bir dakika bir dakika, çok garip bir şey oldu. Buradan geç. Buradan geçmemişim. Neyse al şöyle al. Eyvah, sağlık kiti alamıyorum. Abi bir dakika, güvenli bölgenin içindeyim de. Tamam. İçindeyim. Abi bak böyle geldim. Buraya geldim. Allah Allah. Abi en sevdiğim şapka geldi. Bakın en sevdiğim.
Abi bakar mısın görün bakar mısın görünüşüme? Çok güzel görünmüyor mu? Lan ne biçim tip? Abi ben Azrail'imi seviyorum ya. Ana abi. Ana. Abi abi abi. Kullan. Tamam. Zırhımı daha da güçlendirdim. Bana yeni çanta verin lan. Yeni çanta istiyorum. Yeni çanta istiyorum. Yeni çanta. Abi galiba bu dereceli maçın özelliği. Arkadaşlar neden bunları geziyorsun diye soracaksınız kesin. Azrail, Azrail olmak istiyorum. Bir dakika lan, ben az önce burada değil miydim? Hı. <laughs> Işınlama kardeşim beni. Ben yanlış yere mi giriyorum anlamadım ki. Küçük oldum. Bir daha dereceli maça girmeyeceğim. Bir dakika lan. Bacağım mı geçti orada? Yok. Sniper'ımla sıkacağım kafana. Sniper'ımla sıkacağım kafana. Tek attım lan adama. Abi sonunda çok güzel bir çantam oldu. Tamam. Abi ben onu niye alayım? Azrail'im var lan benim. Baş, daha ne isteyeyim? Zırhımı biraz daha iyileştireyim. Abi önümde düşman var diye gösterdiği ama olmama ihtimali de var. Yani şu an bütün ihtimaller var arkadaşlar. Kullan. Tamam. Abi çok güzel silahlarım var benim ya. Çok güzel ya. Mag'ı denemedim. Yeni gelen silah. Yok ya, kötü.
Ben güvenli bölgedeyim değil mi? Tamam, güvenli bölgedeyim. Arkadaşlar beni, benim yeni silah bulmam lazım arkadaşlar. Abi. Aman yeni silah bulmam lazım diyorum. Düşman bulmam lazım. Abi orada adam var ya. Bir dakika, Azrail'imle öldüreceğim. Azrail'in geliyor kardeşim. Azrail'in geliyor. Abi kaçtın değil mi bana ya? Azrail'in geldi bak. Ya adam Azrail'den kaçıyor. Abi kaçsan ne ala? Kaçsanız ne ala yani? Kaçsanız ne ala? Azrail geldi. Azrail geldi. Oğlum ben senin headshot'ını alsam gidersin. Ana koşuşa bak. Anam yerim kızım ben seni. Abi benim ışınlama, gözünü sevdim, ışınlama beni. Anammış. Azrail'in geldi kardeş. Kaçma lan. Abi beni öldürmeye mi çalışıyorsun sen? Abi bak bunu aklından bile geçirme. Bunu aklından bile geçirme. Öleceksin kardeşim elinde sonunda. Ay vallahi günah benden gitti. Çıkacağım seni. Abi bana öyle artistlikler yapmayacaktın. Bana öyle artistlikler yapmayacaktın. Vallahi sen kaybettin. Lan adam güvenli bölgenin içine mi gidiyordu? Ne yapıyordu? Başka Azrail yemek isteyen var mı abi? Ben Azrail olduğum için bununla da öldürebilirim. Bununla da öldürebilirim. Bunları da, bununla da, bununla da. Ama ben Azrail'im kardeşim. Azrail'im ben. Neredesiniz kardeşim? Neredesiniz? Var mı? Abi. Önlüğüme bakın. Biraz daha geliştirmek istiyorum. Tabii önüme gelirse. Aha. Azrail Uras yine iş başında. <laughs> Kolay oldu sanki. Bu direkt gitti. Buna zaten hiçbir şey demiyorum, direkt gitti. Hep hatta çok kolay gitti. Ana drone. Drone gel lan bana. Drone. Ya drone ya, drone ya. Aha. İşte Azrail'ini çağırmış. Abi ben mi Azrail'i çağırdım lan? Vallahi. Hadi doldur doldur. Bu da Azrail'ine susamış. Hatta kanına, ölümüne susamış. Abi ölebilirim. Oy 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 kaç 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 kaç. Abi o adam çevrilmiş oldu büyük bir ihtimal. Tabi öleceğini anladı. Öleceğini anladı. on iki kişi var abi. on iki kişi var. Ben de alandayım şu an. on iki kişiden biri de benim. Yani Azrail. Ya ben ikide bir güvenli bölgeyi mi buluyorum anlamadım. Ron. Acaba bir adam gelecek mi? Abi bakar mısınız lan? Screenshot alacağım ben. Bir dakika alamıyorum. Hemen. Tamam aldım. Geldi mi? Gelmiş olması lazım. Ben bir daha şöyle çekeyim emin olmak için. Neyse ya. Tamam çektim. Efendim. Arkadaşlar bekleyeyim. Arkadaşlar sıkıyorlar. Dur, durdurdum. Durdurdum videoyu. Çünkü çok uzun süre bekledim arkadaşlar. Çok uzun.
Abi. Sağlık kiti bas, sağlık kiti bas. Azrail'e bulaşmayacaksınız kardeşim. Azrail'e bulaşmayacaksınız. Arkadaşlar alana gidiyorum. Hızlıca gitmeliyim yoksa alandan dışarıda öleceğim ama alanın dışarısından ölmek istemiyorum. İlerleyeyim ilerleyeyim. Koş koş koş. Abi abi abi. Yapma yapma yapma. Alandan almayacaktım. Hey. Arkadaşlar şu an alanın tam ortasına geldim. Koş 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 koş. Abi hayır hayır, gitme oraya gitme oraya. Belki bir işe yarar o dedim ama. Bakacağım ben. Yine de gideceğim. Tamam. Abi. Bunu bana yapmayacaktın. Abi iki kişi kaldı. Abi hayır. Abi. Neden? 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 Neden sen ölmedin de ben öldüm? Ya almayacağım şey. Evet arkadaşlar, videomun, videonun sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bir dakika. Kapatamadım lan. Bay bay.